Başlamıştım ve biraz unuttum. Çok şeyim yoktu. Her şeye bakıp ben noob'lu bir şeyler alıyordum. Aksesuarları hep açıyordum. Ve kostümlere bakıyordum. Evet, kostüm alıyordum. Ve yeni kostümler geldiğinde çok seviniyordum. Çok güzel diyorum oyun. Hep hesaplaşmaya gidiyordum. Böyle görevlerim vardı. Ama maalesef bitiremiyordum. Hep hesaplaşma oynuyordum çünkü başka oynayabileceğim düzgün bir oyun modu yoktu. Üçe üç etkinlikleri sevmiyordum. Çok güzel oynuyordum ama takım arkadaşlarım hiç iyi değildi. Bu yüzden hep hesaplaşmaya giriyordum. Bu şekilde. Hesaplaşma olduğu için kaybedebiliyordum. Ama kötü takım arkadaşlarımın iyi olduğunu biliyordum. Sürekli kurmayanların arkadaşlık isteklerini kabul etmeyip onları da arkadaşlıktan siliyordum. Bunlar gibi ilk kutu kırdı mesela az önce ama atışlarını bitirdi. Doğru düzgün zamanda kutu kırmak lazım. Yakında herifler varken değil. Sürekli kutu kırıyordum ve kazanmaya çalışıyordum. Sonra dedim ki madem ben artık YouTube videoları çok seviyorum ve çekiyorum, neden kendim çekmiyorum? Bana çok mantıklı geldi. Ben de YouTube videoları çekmeye başladım. Çoğu zaman yeniliyordum. Ya da ikinci oluyordum. Birinci olduğum az zaman vardı. Fakat kutu açmak çok hoşuma gidiyordu. Bana çok eğlenceli geliyordu. Sonra gidip o altınlarımın hepsini teker teker harcıyordum ve aksesuar alıyordum. Mesela bunun gibi büyük kutular açıyordum. Ve karakter çıkmasa bile hoşuma gidiyorlardı. Alkış yapıyordum. Altınlardan aksesuar alıyordum. Sezonları doğal yani. Bunun gibi kutular açıyordum. Bayağı bir mutluyum. Daryl'ın mega kutuları sayesinde açmamıştım. Ben kendim emeğimle çıkarmıştım. otuz üç mü? Karakter geliyor. Bir aksesuar da olabilir. Baktığımda onun mister P olduğunu anlamıştım. Ve mister P gelmişti. Çok sevinmiştim. Artık onunla oynayabilecektim. Gizemli ve güzel bir karakterdi. Hemen arkadaşıma davet yolladım. Ama kabul etmesini beklemiyorum. Genelde benimle olduğunu söyleyip dalga geçerdi. Ve kabul ederse bu sefer onunla ben dalga geçecektim. Fakat her zamanki gibi kabul etmedi. mister P'mi ona göstermek istemiştim. Fakat olmadı. En iyisi Kimse buna inanmıyordu. Hep hesaplaşma giriyorsun, sen bir noobsun diye bağırıyorlardı bana. Fakat ben onlara kendimi kanıtlayacaktım ve bunu biliyordum. Oyuna ilk başladığımda üç üç etkinlikleri oynamaya çok seviyordum. Sonra vazgeçmiştim. Çünkü bana yeni güzel karakterler çıkmıştı. Ve elmas kapmacada, savaş topunda, kuşatmada takım arkadaşlarım hep kötü oynuyordu. Güzel oynamaktansa kötü oynamayı kim seçer? Tabii ki de saçma ve beceriksiz insanlar. Bu El Primo gibi. Yo, aldı beni. Her zaman insanlara noob derdim. Fakat aslında noob olan insanlara ben öldürdüm. Çünkü gerçekten çok noob ve noob oynuyordum. Ve arkadaşlarımı davet etmiyorum. Onlar beni sessize alıyor. Ya da takım dolduruyor bazen.
Part iki yakında gelecek. Görüşürüz.